Merhaba arkadaşlar. yirmi iki Aralık iki bin yirmi Salı Diyarbakır altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Birinci ayak on, yedi, beş, üç. İkinci ayak altı numara Fırtına Velican Yusuf Cengiz'le tek olur. İkinci ayakta altı numara Fırtına Velican tekimizdir. Üçüncü ayak yedi, üç ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar bir, iki, altı, sekizi ilave edebilir. Dördüncü ayak iki, altı, bir, on, dokuz ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar dört, sekiz, yedi, üç, beşi ilave edebilir. Beşinci ayak bir, on üç, dört, on bir, on iki, iki, beş ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar sekiz, dokuz, üçü ilave edebilir. Son ayakta iki numara Büyük İlyas Necmi Altın'la tek olur. Son ayakta iki numara Büyük İlyas tekimizdir. Hedefimiz ekonomik altılı olduğu için ekonomik altılıyı tekrarlamak istiyorum. Birinci ayak on, yedi, beş, üç. İkinci ayakta altı numara Fırtına Velican tek olur. Üçüncü ayak yedi, üç. Dördüncü ayak iki, altı, bir, on, dokuz. Beşinci ayak bir, on üç, dört, on bir, on iki, iki, beş. Son ayakta da iki numara Büyük İlyas tekimiz. Ekonomik oyunumuz da bu şekildedir. Diyarbakır tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar diliyorum.